Tatlı belam. Söküp atamıyorum kalbimden. Kızamıyorum da. Onlarca kırık oluyor kalbimde. Teskin edemiyorum sonra. Tamircisi kim biliyor o da. Ne yapacağımı bilemiyorum. Kızsam da olmuyor, gülsem de. Düşünüyorum sonra. İyi ki tanıdım onu diyorum. Aldığım nefes, içtiğim su gibi. Onunla da olmuyor, onsuz da. Sevdası geliyor birden aklıma. Telkin ediyorum ruhumu. Tarifsiz hisler dokunuyor yüreğime. Ne yapacağımı bilemiyorum. Kızsam da olmuyor, gülsem de. Uzun uzun seyrederken onu, sevgisine dilenci oluyorum. Eriyorum masum bakışlarında. Anlatıyor nedenli sevdiğini. Kalbim çarpıyor durmaksızın. Kollarında kaybolmak istiyorum sanki. Belki anlıyor, belki de anlamıyor. O zaman kızarıyor gözlerim. Fırtınalar kopuyor yüreğimde. Ne yapacağımı bilemiyorum. Kızsam da olmuyor, gülsem de. Bilirim ki başım tatlı bir dertte. Bedenim sarhoş, ruhum virane. Kurtulmak istemiyorum derdinden. Sitemkar oluyorum sonra. Efkar birikiyor içimde. Hüzünleri seyrediyorum sessizce. İşte o zaman kırmak istiyorum zincirleri. Ne yapacağımı bilemiyorum. Kızsam da olmuyor, gülsem de.
Sonra sığamıyorum kabuğuma. Her mevsim açmak istiyorum. Kozasına sığmayan pamuk gibi. Açsam da olmuyor, açmasam da. Masum bakışlarına teslim oluyorum sonra. Dilencisi oluyorum sözlerinin. Zaman akıp giderken onsuz ne yapacağımı bilemiyorum. Kızsam da olmuyor, gülsem de ne yapacağımı bilemiyorum. Şiir Sevim Orçan. Seslendiren Sernil Destina.